Elazığ Belediyesi ve Fırat Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirilen Anne Üniversitesi'nin ikinci dönem mezuniyet töreni büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Kültür Park'ta düzenlenen mezuniyet programında ilk olarak konuşan Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Rifat Çolak, eğitimin önemine vurgu yaparak Anne Üniversitesi öğrencilerine eğitimi verdikleri önemden dolayı kutladı.
Cübbeli anneleri, anne adaylarını görüyorum. Bu mutluluğumuzu daha da çoğaltıyor. Öncelikle böyle bir programa ilgi gösterdiğiniz için gerçekten sizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Elazığ Belediye Başkan Vekili Asım Nazarlı ise amacımız annelerimizi bilimle, bilgiyle ve paylaşımlarla daha da güçlenerek yolumuza ışık tutmak dedi.
Anne Üniversitesi'nin beşincisini Elazığ'da açıp bugün de ikinci mezunlarını verdiğimiz anın mutluluğunu da ayrıca yaşamaktayız. Toplumun temel taşı aile, ailenin temel taşı da siz anne ve anne adaylarısınız. Annelerimiz çocuklarımızın ilk öğretmeni ve en önemli rol modelleridir.
Elazığ Milletvekili Metin Bulut ise anneliğin öneminden bahsetti.
Bana sorsanız deseniz ki bir anneme, bir anne ne zaman diplomayı hak eder? Bir anne her bir evladını yetiştirdiğinde aslında bir üniversite diplomasını hak eder. Annelik gerçekten kutsal bir olgu. Annelik anlatılamaz. Annelik burada birkaç kelimeyle özetlenemeyecek kadar ciddi bir müessese. Ben bundan dolayı bütün annelerimize çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından mezun anneler diplomalarını alarak kep fırlatma sevinci yaşadı.